Geç geç geç. on bir sıfır ikiler gelsin.
Türkiye Oryantiring Federasyonu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu faaliyet programı kapsamında, Oryantiring yarışları U on dört Ligi'nde, Türkiye sezon finalini dört beş Mayıs tarihleri arasında, Konya'da tamamladı. Meram ilçesinin Tavus Baba mevkiinde ilk gün yapılan kısa mesafe yarışı oldukça keyifli geçerken, ikinci gün Selçuk Üniversitesi kampüsü yerleşkesinde yapılan sürat yarışı ise çekişmeli geçti.
Evet, basın haritalarınızı alın ve çıkın. Evet. Devam edin, devam edin, devam edin. Bırak ben hallederim, devam edin.
İki gün süren U on dört Türkiye Oryantiring Şampiyonası'na, muhtelif illerimizden on dört kategoride, altmış dört kulüpten, dört yüz otuz üçü kadın ve dört yüz otuz sekiz erkek olmak üzere toplamda sekiz yüz yetmiş bir sporcu iştirak etti.
Türkiye Oryantiring Federasyonu tarafından düzenlenen U on dört Türkiye Şampiyonası'na on dört kategoride altmış dört kulüp sekiz yüz yetmiş bir sporcunun katılımıyla birinci gün yarışmaları tamamlamış bulunmaktadır.
sekiz, on, on iki ve on dört yaş kategorilerinde çocuklar, zevkli ve eğlenceli bir şekilde katılım sağladılar.
Evet, buraya gelirsiniz.
Dereceye giren sporculara her iki günde yapılan ödül töreninde kupa ve madalyalarını, Azerbaycan Spor Dairesi Başkanı Aydın Mammadov, Gençlik ve Spor Bakanlığı Daire Başkanlarından Mustafa Barış Öztürk, Türkiye Oryantiring Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Tekin Çolakoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri, Konya Gençlik ve Spor İl Müdürü Birdal Öztürk ve Şube Müdürleri ile Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Şube Müdürü ve Spor Koordinatörleri verdiler.